Selamlar arkadaşlar. Bugün size support'ta Senna nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şöyle farmlara vuralım. Farmlara vuruyorum ki arkadaşlar hortlak girdiğim için hem lane'i itelim hem de hortlak çalışsın diye farma vuruyorum. iki olacağız birazdan ama onlar da mı iki olacak? Tamam. Doja'da geri çıkalım. Hortlak olduğu için takas kaybetmiyoruz genelde. Tamam. Bir tane pot basayım. Çok hasar yedi ya. Zorlama oğlum. A D C'nizin canı düştüyse direkt A D C'ye basın Q'yu. Bir de rakip farm'a vururken rakibe vurursak çok tatlı olur. Support'ta Senna'nın gücü bir yandan burada çıkıyor. Adam farm'a vururken rahatlıkla ona böyle vurabiliyorsunuz. Ama yaklaşamıyorum. Range'i güzel koruyor ama farm da alamıyor. Aa, benim bu Q'lar neden böyle bugün ya? Bir tane daha video çekiyordum. Q'lar çok saçma yere gidiyor. Adamın üstüne tutuyorum. Neyse, garip. Böyle bir tane. Lulu'nun Vayne'e kalkan vereceğini bildiğim için Lulu'ya vurdum. Burada dondurabiliriz Vayne'i ama Wukong burada. Tamam, rahatlıkla itebiliriz. Kule altı dürtebiliriz adamları. Hem de Wukong'a yardıma gidebiliriz orada bir savaş çıkarsa. Nice. Bir dakika, zorlama. Büyük Minion Wave var. Bunu itmemiz çok zor. Uzun sürecek. Plate alıyor muyuz? Plate'e çok yakınız aslında. Bir tane plate alalım da buradan rahatlayalım derken adamlar bırakmıyor abi lane'i. Range'imiz öldü biraz kısa ya. O yüzden kule altı şu an çok dürtemiyorum.
Ben plate'i alayım. Orada zorlasınlar. Çok umurumda değil. Aa, şey geliyor, çık. Tamam, gelmiyorum. Şurayı da itelim.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an
Şimdi size bir item önereceğim arkadaşlar. Ee, şeye karşı. Lulu, Karma vesaire böyle kalkan basanlara karşı çok güzel bir item var. Şu item yılandişi. Bunu alabilirsiniz. <clears throat> Ben ilk item olarak onu bir tane zırh alalım.
Keep track of them all.
Bir tane şöyle alalım.
Up walls, perception stuck in a vault.
Ona yavaş yavaş gideriz.
I know
Daha ben e, daha çok Senna'yı böyle savunma itemleriyle oynamayı seviyorum.
outside when there's no shelter.
Çünkü o itemlerle daha rahatlıkla e, şey kasabiliyorsunuz, yük kasabiliyorsunuz.
Communication aside, we'll all just fight till we die.
Adamlara iki tane vuruş atarken diğer build'de ayağı çabuk full agresif build'de şey yapamıyorsunuz. Yük çok fazla kasamıyorsunuz. Takaslara giremiyorsunuz. Böyle takaslara rahatlıkla girebiliriz.
Is this an argument or just a
Hemen bir tane yükümü aldım mesela adamdan.
so I can be so far from it? I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back
Çok vuruyorum sanırım ya. O yüzden vurmamam gerekiyordu. A D C oynadığımı unuttum.
to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Burada biri mi vardı?
Seem bad, but they could be much worse. There's always who has a
Ben mi yanlış gördüm? <clears throat> Maokai mı oradaydı?
greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again. I need
Bekleyelim. Sanırım orada Maokai vardı ya.
how the story ends.
Ben mi yanlış gördüm?
Is tense, don't know the consequence.
Neyse oynayalım ya. En fazla ölürüz. Ne olacak ki?
Confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it?
Keşke bir tane vursaydı. Hah, bir tane vurdu, iyi bari.
So far from it.
Pot basalım.
Find a place where no one breaks their promises.
Hortlağımızı alalım. Güzel.
That is bottomless. Take me back to a place where I felt
İyi de farm yapıyor Vayne ha şu an.
when we weren't alone. Take age when the world felt small.
Farmı iyi adamın.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world
Okey, aldık plate'i. Çıkalım biraz geri.
Way back before we blew it all.
Tanrıça da almamız lazım bir ara.
Eş gittiği için biraz geri çıkalım. Orada bir savaş dönecek. Oraya gitmeyeceğim, canım az. Bunlar da gitmiyor. Okey. altı level oldum ben aslında. Oynar mıyız ya? Ultim de var ama. Tamam, çık çık. Çok fazla kalkan alıyor. Çık çık çık, gözünü seveyim. Çok kötü burası. Tamam, sıkıntı yok. Base'e gideceğiz. Itemlarımızı alacağız. Geleceğiz. Kesebilirler. Lulu, Lulu ultisi var. Şu an çok rahat keserler bizi. Ulti basıp koşacak şimdi üzerimize. Çık çık. Wukong gelirse eğer oynarız ama Wukong'un da canı az.
Till I drop, whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me,
Tamam, nice. Maokai dive'a mı geliyor?
go ahead and tempt me. Put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Demiştim. <laughs> Neyse, N T N T. Çık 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 çık. Maokai'nin buradan geldiğini göre göre girdi. Belki tekleriz diye atladım ama olmadı. Olsun. Şunu alalım. Devam edelim. İlkten bunu alacağım ya. O kalkan çok can sıkıcı. Ee, E atlamış Lulu. O bastığı kalkanı biraz azaltırsak yüzde otuz beş azaltıyor. Hiç az bir değer değil. O kadar saldırıda düşük ki baksanıza farm alamıyoruz. <laughs> Kaç yükümüz var? kırk iki yükümüz var.
Nice. Gel gel. Hasarımız çok fazla. Lulu yoktu yanında. Kestik direkt. Gitmiş red'i alıp gelmiş. Nereden bulduysa o red'i. Şey Wukong'dan aldı herhalde değil mi? Doğru ya. Gel gel şuna saldıralım. Saldır saldır, yok et. Abi niye Lulu'ya vuruyor bu? Keşke Lulu'ya değil de şeye vursaydı. Lux'a vursan keseceğiz. Lulu hasar atmıyor ki. Lux'a vursa çok rahat keserdik orayı. Neyse gidelim. Item'ımıza çok az kaldı. Item bittikten sonra bu bot lane'de bu adamlar duramaz. Biz bunları çok rahat keseriz. T P geliyor. Kim atıyor? Malzahar. Okey. At kanka ultim varsa. Ah be, enti. Tamam, ölmez o. Yine öldük mü ya? Vayne. Nice. Ben buradan çıkarım ya.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
Kite'layarak çıkalım biraz.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I me for granted, and you know I'm leaving.
Ultim geliyor, ultim geliyor, gir.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from
Nice. Oynayışa bak benim.
blood, and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp.
F F'i koymaları lazım. Tam şu an böyle bu play'in üzerine bir F F gider yani, patlar.
Or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe the taste, and my mind starts peeling.
Efsane oynadık orayı.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the
Vayne gelmeden buraya hemen hızlıca itip çıkmamız lazım. Çok hızlı. Tam çık. Item'ımız da bitti. Gayet güzel. Şimdi kalkan basamayacak artık. Çok az kalkan basacak Lulu.
M R bot mu alsak, zırh bot mu? M R bot alacağım. Zırhla nereye gidilir? Zırh bot alalım. Şöyle yapalım daha iyi. Tek A P karşıda bu mu var? Tek A P bu varsa buna bir item alabiliriz. Şuradan şu ana temayı alabiliriz. Güzel, sevdiğim bir item. Burst'ünü engelleriz onun. Bizim A D C A F K. Şimdi Vayne'e vurduğumuzda Lulu çok az kalkan basacak. Abi oto atak iptal ettim. Neyse. Gördünüz mü? Adam direkt yok oldu. Bu item çok kullanılmıyor ama bence iyi bir item yani. Nice. Kuleyi de aldık. Ejder'e gidelim ya. Ejder iki yük alacağız. Okey. Bayağı bir gold'umuz da oldu. Aslında oynar mıyız? Bilmiyorum. Vayne'i oynardık burada da. Kalsın şimdilik. <clears throat> Kararma geliyor, kararma. Kararmaya çok az kaldı. Kaldı. Ultim var. Malzahar ulti atarsa. Eh be. Çalmak için attım. Öleceği kesin de. Normalde atılmaz burada. Video çekiyoruz. Itemları hemen tamamlayalım diye. Attım. Aa, öldü Lux. Bana asist geldi. Aa, nice. Güzel. Rakip bitti ya. Koyacaktır F F şimdi. Biraz uzası fena olmaz bu arada. Ben item'ı alayım. Ya da kapışalım biraz daha alırız.
Biraz daha burada savaşabiliriz. Hem de satmış oluruz. Aa, kaçtın mı? Kovalayabilirdi aslında beni. Tamam neyse, satmayalım. Item'ı alalım burada. Kararmayı alalım. Ondan gelen hareket hızıyla da oynarız diyecekken burada dört tane yük var. Şöyle üçünü de ah. Çok tehlikeli ora. Vur şuna. Öldü. İyi, bunlar sur verecek gibi durmuyor. Oynarız. Aha, bu ne? Ulan ultim de var ama on beş saniyesi var ya. Olmadı. Yetişmedi. O golda ben de ortak olmak istiyorum. Salmadılar. Hainler. Ben de sizi satarım burada. Ölün. Ölün orada bakalım. Atmayacağım ulti. Ölün. Hak ettiniz siz bunu. Ben de geçeyim öyle bas. Heh. Hadi gidiyoruz Trundle'la. Troll'le gidiyoruz. Vayne orman dönüyor. Gel gel şurada şurada şurada. Gel kanka, Vayne burada. Ah be, gelse peşime takılsa. Oy. Lulu ne kadar az kalkan basıyor gördünüz mü? Bir de tek yiyor. Lulu'ya karşı Senna aşırı O P oluyor. Mesela Lulu yanında Hyper Carry, Vayne, Jinx ne bileyim bunlara karşı Senna alabilirsiniz. Lulu çok bozuk. Lulu'ya karşı koridor kazanmak çok zor. Ben genelde ya Xerath ya Senna tercih ediyorum şu aralar Lulu'ya karşı. Siz de alabilirsiniz, gayet güçlü oluyor. Baron alalım. Hemen baron alıp oyunu kapatalım. Buradan ne kadar can geliyor bize? yirmi dört çarpı beş mi? yüz yirmi mi? yüz yirmi mi geliyor?
Goes. I lost all feeling from my Said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Yük için geliyorum.
So have you ever felt betrayed? Switches how you
Aha. Ne yapıyor bu?
needs change. 'Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. 'Cause enough is enough.
Çık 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 çık, arkamızda kimse yok. Neyse takım okyanusu da alsın. Ben şu Wukong'la biraz dolaşayım. Aa, vadi saldı. Aslında süresi vardır diye tahmin ediyorum onu da. Hadi takım. Takım bota gidiyor sanırım. Bota gidelim. Botta bir savaş kovalayalım. Rakip geri çekildi. Kaç yükümüz var? doksan bir. Güzel yük kasmışız. Karşıya bir script gelmişti. Q'yu adamın üzerine atıyorum. Minyondan da atmıyorum. Adam dojluyordu. Gittik minyona vurduk. Biz de bota gidelim en iyisi ya. O yükleri salacağım. Bota gideceğim. Bizimkiler bir de döndü. Ne oluyor? Ne yapıyoruz? Hadi ya bismillah. Allah. Oy, tek attım. Kalkan basamadı ki. Yılandişi sayesinde tek attık. Kimseye kalkan basamıyor. G G. Hasara da bakalım. Kapatalım. Zümrüt ikiye çıkmışız. Video çekeceğim diye buna da rank kastık ya, helal olsun bize. on altı K hasar vurmuşuz. En çok hasar vuran biziz. Takımda. Diğer takıma da baktığımızda en çok hasar vuran biziz. Yani hortlakla e, biraz tanki olup buradan da tank item'ı alacaktım. Hani biraz tanki olup rakiple sürekli takas girerek yük de kasıyoruz. Biraz onun avantajını görüyoruz bu ürünle. Ayağı çabuk da güzel tabi. Ama ben bu tarz tercih ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.